Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün kendi beklenti ve ihtiyaçlarınıza daha fazla önem vermeye başlayabilirsiniz. Bu nedenle biraz daha kendinizi stresli ve gergin hissedebilirsiniz. Karşınızdaki kişilerle zaman zaman çatışmalar olması mümkün. Daha sakin olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay sabah beş elli beşte Venüs'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sekiz yirmide Terazi burcuna geçiş yapacak. Gün içerisinde ilişkilerde denge ve uyum arayışı öne çıkabilir. Bugün Terazi burcundaki Mars ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki karşıt açı kesinleşiyor. İlişkiler, diplomasi, hukuk, toplumsal kavramlarda ani, kontrol edilmesi zor durumlar ortaya çıkabilir. Kavga, şiddet, huzursuzluk, çatışma, kaza gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olmalı ve sağduyulu davranmalıyız. Gece saatlerinde Ay-Mars kavuştuğunda bu etkiler artabilir ve ruhsal olarak daha huzursuz ve gergin hissedebiliriz kendimizi. Ani duygusal değişimler, öfke kontrolünde zorlanma söz konusu olabilir. Özellikle sakarlık ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.